Antik Yunan, felsefesiyle ünlü olabilir ancak teknoloji konusunda da çığır açıcı icatlar yarattı. Milattan önce birinci yüzyılda Heron'un tasarladığı buhar gücüyle çalışan bir cihaz, sanayi devrimini iki bin yıl erkene alabilir miydi? Heron, buhar gücünü ilk kez Aeolipile adlı bu cihazla kullanmayı başardı. Dönemin mühendisliğiyle su buharının hareketini mekanik enerjiye dönüştürdü. Amaç sadece bir gösteri aracıydı. Peki ya daha fazlası olsaydı? Eğer Heron'un icadı oyuncaktan öteye geçip tarım, ulaşım ve endüstriye uygulanabilseydi, modern çağın kapıları Antik Yunan'da açılabilir miydi? Teknoloji bir eğlence aracı yerine toplumsal ilerlemenin öncüsü olabilirdi. Heron'un icadı, bin yedi yüzlü yıllarda buhar makinesinin yeniden keşfedilmesine ilham olmuş olabilir mi? Belki de insanlık, Heron'un mirası sayesinde bugün bu kadar ileri bir teknolojiye sahip. Antik Yunan'dan günümüze uzanan bir miras, sizce Heron'un icadı dünyayı değiştirmiş olabilir mi?